Bize kendinden ve girişiminden bahseder misin?
Ben Ekrem Kenter, TESTLANCE projesiyle pilota katıldık. TESTLANCE mobil uygulama geliştirenlerin uygulamalarını hem functionality hem de user experience olarak test ettirirken kitleye ulaşmalarını kolaylaştıracak bir mobil crowdsource test ve quality assurance platformudur.
Pilotu ilk nereden duydun ve başvurmaya nasıl karar verdin?
ODTÜ Teknokent'te yapılan bilgi gününde pilot hakkında detayları öğrendik ve o gün pilota başvurmaya karar verdik.
Pilotla ilgili düşünceleriniz neler?
Ya program zaten çok güzel gidiyor. Biz şehir dışından katılan bir ekibiz. Hem konaklama, ulaşım gibi konularda pilot ekibi sağ olsun çok yardımcı oluyorlar. Programın ilk başındaki 2 haftalık eğitimler gerçekten çok faydalı oldu. Burada Lean Startup, daha başarılı bir iş modeli nasıl kurulur onun hakkında ciddi eğitimler aldık. Ve bu süreç boyunca sürekli yaptığımız sunumlarla sunum yeteneğimizi de çok ciddi anlamda arttırdık. Pilot ekibi her konuda gerçekten girişimcilere çok yardımcı oluyorlar. Bazen yeri geldiğinde bir co-founder gibi girişimciyle beraber çalışıyorlar. Bence pilot gerçekten Türkiye'nin ihtiyacı olan zamanda çıkmış, başarılı uygulanan bir program.
Türkiye'de girişimci olarak karşılaştığınız en büyük problem nedir?
Ankara tabanlı bir girişim olarak Ankara tabanlı girişimcilerin en büyük sıkıntısı devlet desteklerine çok önem vermeleri ve gerçekten bir girişimcinin sektörde tutunmasını sağlayacak devlet destekleri bu girişimin çevikliğini öldürüyor. Bence en büyük sıkıntılardan bir tanesi bu.